Bak. Merhaba değerli izleyiciler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sala yeni dizisi Kızıl Şerbeti'nden muhteşem görüntüler paylaşacağız. Kanalımın değerli izleyicileri sevilen oyuncular Sala ve Doğukan Güngör çiftinden muhteşem görüntülerden. Anında haberdar olmak istiyorsanız hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olun bildirim butonuna basarak bildirimleri açıp en son paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Muhteşem Oyuncular, Doğukan Gündüz ve Sava Tümküoğlu Sık Şerbeti dizisinde Doğa ve Fatih karakterini canlandırarak seyirci karşısına çıktı büyük bir beğeni toplayan herkesin ilgisini çeken muhteşem ikiliden gelen ilginç fotoğraflar ve özel görüntüleri sizlere video şeklinde sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Sağlıklı mutlu huzurlu kalın. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems, man. It's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart? Are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God, they all let me down. I always fought.